Eğer onları tanıtanlar olmasaydı sanatlarını nasıl sürdürürlerdi? Sevgili seyirciler, bu hafta Sanat ve Biz programı resim sanatına katkıları ile bilinen, Türkiye'de koleksiyoncuların oluşmasına ön ayak olmuş Yahşi Baraz'ın konuğu oldu. Şiir İstanbul Festivali'nin ilk haberlerini kısa bir Beyoğlu yürüyüşü sırasında Zeki Tombak'tan öğrendik. Mara Gülersen ve arkadaşlarının ilgi çekici uğraşlarını da Sanat ve Biz ekranına taşıdık. Ömer Özgeç'ten bir şiir bestesi dinleyeceğiniz Sanat ve Biz, bu hafta olduğu gibi her hafta pazar günleri on üç haber bülteninin ardından sizlerle olmayı sürdürecek. Eleştirilerinizi, görüş ve düşüncelerinizi bize ulaştırmaktan, bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Bu hafta Sanat ve Biz programının konuğu farklı bir konuk. Yani ne yazar, ne ressam, ne müzisyen. Ressamları Türkiye'de tanıtan insan ve e, galericiliğin duayenlerinden birisi. Yahşi Baraz merhaba.
Teşekkürler geldiğiniz için.
Evet, senin evinde konuk olduk bugün. Senin e, Türk resim sanatında, Türk heykel sanatında çok önemli bir geçmişin var. Bu Baraz Galerisi'nin kuruluşu zannediyorum bin dokuz yüz yetmiş beş mi?
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurmuştum.
Evet. Nereden geldi aklına?
Ben aslında eğitimim Güzel Sanatlar Akademisi'nden mezunum.
Evet.
altmış dört altmış dokuz yıllarında seramik kısmını bitirmiştim.
Resim bölümünden.
Fakat öğrencilik yıllarında resme karşı, resim ve heykele karşı çok büyük bir ilgim oldu. Yani yirmi yaşından itibaren hem resim sergilerini gezmeye başladım, hem müzeleri, hem resim koleksiyonu yapmaya başladım.
Evet.
Hatta ilk aldığım resim Utku Varlık'a aittir. O yıllarda öğrenciydik hepimiz. Utku Var, tahmin ediyorum on lira mıydı, beş lira mıydı?
Kaça aldığını hatırlıyor musun?
Yani sembolik bir rakamdı, hiç unutmayacağım.
Evet, evet.
Ee, Utku da şaşırmıştı hatta, yani bir yakın bir arkadaşı resim alıyor. Ben ilk resmi onunla başladım. Sonra aynısı yine aynı devre arkadaşlarım, Komet vardı, Alaaddin Aksoy, onlardan da resim alarak bu resim dünyasına girdim.
Evet. Evet ve ondan sonra da bir daha çıkmadın.
Evet. E,
Ee, bu kadar yıldır onların tanınmasında çok büyük e, çabaların oldu.
valla çok e, uğraştık. Çünkü bizim e, açtığımız yıllar, e, tabii benden önce bazı galeriler açılmıştı. Mesela İsmail Hakkı Oygar bin dokuz yüz kırk yedide açtı. E, bin dokuz yüz ellide elli beş arası Maya Galerisi açıldı. Sonra Melda Kaptan'ı açıldı. Mefküre Şerbetçi, yani birkaç önemli galeri açılmıştı benden önce.
Evet.
Fakat e, çok profesyonel anlamda değildi bugünkü açıdan bakarsanız. Bizim esas bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra galericilik başlar.
Evet.
Ertan Mesçi, Aydın Cumalı ve ben, yani üç kişi daha profesyonel bir biçim aldı bizim.
Evet. Ertan ama Ankara'da Artizan'ı açmıştı.
Ertan bin dokuz yüz yetmiş üçte Ankara'da açtı. Daha sonra şubesini İstanbul'a taşıdı.
Evet. Çok sene sonra ama.
Ee, bir on on beş sene galiba daha sonra
Evet, çok sene sonra. Yani ben Bilge ile Ertan'ı Kavaklıdere'deki e, caddedeki, şimdi Cinnah Caddesi olduğu o cadde, oradaki küçük galerilerinde gayet iyi hatırlıyorum.
olabilir. Biliyorum.
Evet.
Ee, daha sonra Aydın Cumalı'nın çok büyük <clears throat> katkısı oldu galericiliğe. yetmiş beşte de ben açtım.
Evet.
Ee, fakat e, bunun daha öncesine baktığımız zaman ben Amerika'ya gittim ve Amerika'da bir galeride çalıştım.
Ha, hangisi?
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Unicorn adlı bir galeride, Soho'daydı, evet.
Soho'da.
Ee, e, Prince, Prince Street'ti yanılmıyorsam. Prince Street'te açtık.
Evet.
Ve orada e, çok hoşuma gitti galeri. Yani hiçbir şey bilmeden girdik. Aslında bir seramik atölyesinde çalışıyordum New York'ta. Seramik atölyesi kapandı ve hiç beklenmedik bir şekilde işsiz kaldım. Cebimde de beş dolar para var ve New York'ta, Manhattan'da otuz yaşındaydım o zaman.
<laughs> Evet. <laughs> O zaman da kaç yaşındasın? otuz yaşındasın. Evet.
Ve çok, evet, beş dolarla kalmışım, hiç unutmuyorum.
Allah'ın New York'unda beş parasız bir Türk genci.
Hatta bir girlfriend'im vardı. Dedim mahvolduk, ne yapacağız bu beş dolarla? Ee, arkadaşım çok güldü. Ne demek dedi, mahvoluyorsun? Burası dedi Amerika, yüzlerce, binlerce iş var. Ben sana başka bir yerde iş bulacağım dedi ve beni o galerinin sahibiyle tanıştırdı.
Evet.
Ee, benim galericiliğe başlamam o galeride, Unicorn Galerisi'nde oldu. Ve nasıl başladın diye sorarsanız, yer silerek, süpürerek, cam silerek, resimleri ambalaj yaparak, onları belirli adreslere taşıyarak başladım.
Evet.
Yani hiçbir şey bilmeden e, bu işe girdik.
Senin belki de bu e, Baraz binasındaki e, titizliğin de oradan kaynaklanıyor. Bu işin <clears throat> yer silerek başladığına göre.
Evet, yani tabii zaten bir meslekte bir noktaya gelmek için en alt seviyeden başlamak gerekiyor.
<laughs> Evet.
O zaman bütün detaylarına vakıf olabiliyorsunuz. Ve ben bu mesleği orada üç dört ay kadar, yani o galericilik işini üç dört ay kadar çalıştım. Ve Türkiye'ye dönmeye karar verdim. Çünkü çok müthiş bir meslekti. O hafta sonları bir sürü zengin Amerikalılar gelirdi, sergileri gezerdi. Soho zaten merkezdi o yetmiş dört yılında.
Evet.
Bütün dünya...
Hala Amerika'da e, Soho resmin merkezi sayılır değil mi?
Evet, şimdi biraz Chelsea'ye taşındı. Ee, işte başka bölgelere taşındı. Brooklyn'de falan da epey gelişme oldu ama o yıllar Soho'dan başka bir yer yoktu. Bir de elli yedinci Street vardı. Orada da daha established galeriler vardı.
Irving Karp'ınki orada mıydı?
Ivan Karp'ınki West Broadway'de, o Soho'daydı.
West.
Bana çok yakındı. Yani bir blok altımızdaydı.
Evet.
Ee, bu büyük bir zevkti. Yani o resimleri seyretmek, o insanların gelmesi, sual sorması ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bahsediyorum. Türkiye'de galericilik diye bir şey yoktu o yıllarda.
Evet.
Dedim ki ben bunu Türkiye'ye getireyim ve Türkiye'de yeni bir pazar oluşsun. Koleksiyoncular bulalım, ressamlar bir pazar açılsın, onların sosyal standartları daha gelişsin ve bir meslek oluşsun diye bunu düşündüm ve her şeyi bırakarak Amerika'dan Türkiye'ye döndüm yetmiş dört.
Sevgiliyi de mi bıraktın yoksa?
O da orada kaldı. Gerçi sonradan geldi defalarca ama evet öyle devam etti.
Vay. Ha, sonradan geldi değil mi? <laughs>
Ve yetmiş beş yılında, e, burada galeriyi açtık Kurtuluş'ta.
Evet. E, bu galeride bizim senden e, ciddi anılarımız var.
Evet.
bin dokuz yüz kaçtı? seksen beş miydi ilk sergiyi açtık?
seksen beş seksen altı arası hatırladığım kadar.
Evet, seksen beşte e, Samuele Mazza koleksiyonunu getirdim ben İtalya'dan ve burada sergiledik.
Evet. Evet, çok müthiş bir sergiydi.
Bra House sergisi.
Bra House sergisi.
Evet.
Ee,
Her şeyden yapılmış sütyenler.
Sütyen sergisi. O zaman, e, çok avantgard buldular. Yani müthiş bir ilgi oldu. Yüzlerce insan geldi.
Evet.
Mesela o sergi bugün açılsa çok daha büyük bir ilgi olabilir. Çünkü Türkiye'nin, e, yapısı değişti. Yani daha büyük bir gençlik var, daha, e, sanata çok daha büyük ilgi var yani o yıllara kıyasla.
Evet.
E, yine de o yıl için son derece avantgard bir sergi oldu ve çok ilgi gördü basın tarafından da.
Basında çok ilgi gördü, televizyonda çok ilgi gördü.
Evet.
Ee, Bra House sergisini biz açtığımız zaman e, galiba Türkiye'ye getirilmiş ilk yabancı sergi midir?
Ee, daha önceden kültür merkezlerinde açıldı. Yani Amerikalıların, İngilizlerin, Fransızların açtığı birçok sergiler oldu ama, e, özel galeri olarak bakarsanız belki de ilk sergi denebilir.
Değil mi?
Çünkü hemen arkasından John Kacere sergisini tertiplemiştiniz. Onu hatırlıyorum.
seksen altıda John Casere'yi getirdik ve çok enteresandır.
Evet.
Ondan sonra John Kacere öldü.
Evet.
seksen dokuzda öldü ve İstanbul sergisi de onun tarihinde son sergisi olarak e, kaldı.
Evet.
O sergi benim hala gözümün önündedir. Çok müthiş sergiydi.
İnanılmaz müthiş bir sergiydi.
Fotorealist bir sanatçı. Amerikalı ve bugün e, o zamanki fiyatlarını hatırladığım kadar on beş bin dolardan fiyat koymuştuk.
Evet, evet.
Hiçbir şey satılmadı. Yani çok ilgi görmesine rağmen e, müşteriler çok pahalı dediler. Yani böyle bir rakam düşünemeyiz dediler. Şimdiki fiyatları beş yüz bin, bir milyon dolar arasında satıldığını görüyorum ve hakikaten çok üzülüyorum hiçbir Türk koleksiyoncunun almaması.
Evet, yakınlarda sen Amerika'daydın. Ee, Irving Karp'ı, yani John Casere'nin e, galerisinin sahibini de gördün.
Evet. Evet, devamlı buluşuruz.
<clears throat> Ne yapıyor Irving?
Ivan Karp çok yaşlı.
Yazık.
Hatta Ivan Karp'la birlikte organize etmiştik bu sergiyi.
Evet, evet. Oğlu gelmişti falan buraya.
Çok yaşlı o, oğlu buradaydı. Ee, o söyledi hatta beş yüz bin doların üstüne çıktı dedi fiyatları. Ivan Karp devam ediyor ama oğlu tabii çok aktif bir şekilde sonra da devam ediyor.
Evet. Ben hatırlıyorum John Cassere ile tanışmaya gittiğimde e, Karp'ın galerisine. Çünkü ben Casere'nin kitabını Paris'te bir e, seks shop'ta gördüm. Meşhur albümünü, onun bir tane albümü vardır büyük. Orada gördüm ve hayran kaldım. Ondan sonra o günlerde bizim Bedri Baykam'ın Paris'te e, Lavigne Bastille galerisinde bir sergisi vardı. E, Bedri de yüzde yüz git gör sergiyi demişti bana.
Evet.
Ben gittim e, sergiyi görmeye. Geziyorum, e, iki katlı Bastille'de. Sen de hatırlarsın.
Evet.
Maalesef kapanmış. Lavigne Bastille de kapanmış. <clears throat> Orada işte sergiyi gezerken yukarıda bir odanın içerisinde baktım, benim o aldığım kitaptaki resimlerden bir tanesi duruyor. Ee, Monsieur Lavigne'ye e, sordum, dedim ki ya bu Cassere mi dedim. Evet dedi, orijinali dedi. Çünkü ben Fransa'daki galerisi benim dedi. Ve Irving Karp'ı da ben oradan buldum. Ve hiç Türkiye'ye dönmeden uçağa atladım ve Amerika'ya gittim o zaman. Karp'ı buldum. Oturduk, konuştuk. Casere'yi çağırdı. Cassere yaşlı bir adamdı. O zaman da yaşlı bir adamdı. Ee, ve beklerken ben, Karp bana dedi ki sana galeriyi gezdireyim dedi. O galerinin arka tarafında <clears throat> böyle kasa gibi şeylerle açılan, kasa şifrelerinden açılan falan dev bir oda var. Ve o odada ben <clears throat> pardon bu e, şeylerin e, Marilyn Monroe'ları orijinallerini gördüm. E, Andy Warhol orijinallerini gördüm. Bir kısım orijinali de Playboy dergisinin e, idarehanesinde görmüştüm. Yine New York'ta. O zaman Playboy'un yöneticilerinden bir tanesi Türkiye'ye gelmişti. Ondan tanışmıştım. Bir şeyler bir şeyler olmuştu. Şimdi hatırlamıyorum. Yani günlüklerimi açıp bakmam lazım. Artık hafıza o kadar her şeyi tutmuyor. Senin de böyle anıların vardır herhalde, değil mi?
Muhakkak tabii. Yani çok e, hareketli bir meslek olduğu için Türkiye'den de var, Amerika'dan da var.
Senin Türkiye'de e, desteklediğin ressamlar var. Nasıl desteklediğini anlatır mısın? Ben biliyorum ama seyircilerimiz bilmiyor.
Galeriyi açtığımız yıllarda tabii özellikle ben <clears throat> klasik resimle başladım. Fakat e, klasik resim veya empresyonist dönemin sadece o şekilde devam etmesini pek istemiyordum. Yani belki parasal olarak bir önemi vardı ama e, galericilik aslında çağdaş resim satmakla olan bir şey. Yani öbür türlü biraz antikacı konumuna düşüyor insan.
Evet.
Ben dedim ki yaşayan sanatçıların üretimini temin etmek, onlara bir pazar açmak, onların malzemelerini, atölyelerini organize etmek, yani galericinin bir görevidir aslında. Ve o yılların işte çok avantgard olan sanatçılarıyla çalışmaya başladık. Mesela Mehmet Güleryüz, Ömer Uluç, Güngör Taner, Mustafa Ata, Zekai Ormancı, Burhan Doğançay, o zamanlar Amerika'dan zaman zaman gelip giderdi. Erol Akyavaş, bu sanatçılar ki bugün e, topluma mal olmuş Türk, Türk resminin e, tarihe geçmiş en önemli isimleri.
Türk resminin babaları. Evet.
Fakat çok yadırganırdı o yıllarda o ressamlar. Yani çok zorluk çektim onların resimlerini satmak için.
Evet.
Hatta e, en çok e, böyle eleştirilen Burhan Doğançay'dı ki bugün mesela birçok ressamın önüne geçmiştir fiyat olarak. Yaptığı resimleri ambalaj kağıdı dekoru diye alay ederlerdi açtığımız sergilerde. Yani Türkiye biraz daha e, başka türlü bakıyordu Türk resmi. E,
Bir de tabii sen koleksiyoncular oluşturdun Türkiye'de yani.
evet, yani çok zordu onların kabul görmesi. E, benim misyonumda e, belki sanatçılarla diyalog kurmak, onların pazarını açmak kadar koleksiyoncu yetiştirmek de oldu.
Kimler var mesela meşhur koleksiyoncular senden başlayan?
E, çok büyük isimler, yani bir kere aile olarak bütün Eczacıbaşı ailesi, Ali Koçman, Erol Aksoy, Halil Bezmen, Barbaros Sema Çağ, karı koca, onlar çok ilgilenirlerdi.
Hı.
Sabancı ile pek çalışamadım fakat Sabancı da bin dokuz yüz yetmiş altıdan itibaren resim toplamaya başlamıştı. Yani çok az miktarda benim galerimden aldı.
Evet.
Ee, onu takip eden genç kuşaklardan, iş adamlarından işte Can Elgiz, bir sürü şu an isimlerini hatırlayamadım kişiler. Böyle büyük bir çalışma yaptık ve o koleksiyonculuk Türk resmine çok büyük bir fayda sağlamıştır. Çünkü sanatın gelişmesi ancak yatırılan parayla da eşdeğer bir şeydir. Yani sanat üretilir ve o bir paraya döner. En sonunda müzeye girer. Yani müzelik olan eserler. Dolayısıyla biz bunu yetmişli yıllarda, yetmişli yılların ortasına itibaren bu pazarı açmaya çalıştık ve bir kamuoyu oluşturduk. Yani bugün artık E, çağdaş resimde de e, birçok kişi o resimlere bakarak bir zevk duyuyor, bir haz duyuyor.
Ama bunların tabii katalogları yapıldı, e, işte posterları basıldı, davetiyeleri oldu.
Evet.
Bir de bu elden ele dolaştı. Yani yalnızca koleksiyoncularda kalmadı.
Gayet tabii.
Hatta ben şeyi hatırlıyorum. E, Halil Bezmen'i sen e, koleksiyoncu haline getirdikten sonra e, onun çok dev bir koleksiyonu oldu sonunda. Ve ilk Bienali yaptı Türkiye'de. Yani oraya kadar gitti iş.
Evet.
E, ilk sanat Bienalini o, o hazırlamıştı zannediyorum ve senin de katkın vardı o işte bildiğim kadarıyla.
Evet, Halil Bezmen e, çok mühim bir isimdi. Çünkü e, bir kere entelektüel bir insandı. Çünkü e, sanat, e, özellikle e, plastik sanatta, yani resim ve heykel çok elit bir kesime e, e, hitap eden bir şey. Rönesans'tan bu yana. Mesela bir tiyatro, bir sinema, müzik daha geniş halk kitlelerine hitap ediyor.
Evet.
Fakat resim ve heykel çok daha sınırlı bir kesime, yani daha aydın, başka türlü bir insan biçimine e, ihtiyacı olan bir şey. Halil Bezmen bunlardan biriydi. Yani hem aydın bir kişilik, e, lisan bilen, kültürlü, aynı zamanda o yıllarda çok imkanı olan bir kişiydi.
Evet. Bizim programımıza konuk oldu, yazar olarak konuk oldu, evet.
Öyle mi? Evet.
E, çünkü şimdi kitaplar yazıyor.
Evet, şimdi onun e, <coughs> Türkiye'ye şöyle bir faydası olmuştur.
Pardon.
Halil Bezmen aldı diye aldılar birçok zenginler. Yani Halil Bezmen bir semboldü o zaman.
Hı.
Yani o bir resmi almışsa demek ki o ressamdan bir ümit vaat eden bir ressam ki o da almış oluyor.
Evet.
O bir referans oldu. Çünkü onun zamanında müzeler yoktu. Çünkü müzeye giren ressamları takip eder koleksiyoncular. O bir nevi müze gibiydi.
Evet, şimdi mesela e, sözünü kestim, kusura bakma. E, mesela Fransa'daki müzeciler, e, pardon, Fransa'daki galericiler müzelerle geçinirler. Müzelere resim satarlar.
Tabii.
Türkiye'de böyle bir şey oluşmaya başladı mı? Çünkü özel müzeler açılıyor şimdi. Eczacıbaşı'nın var, Sabancı'nın var, Koç'un var.
Evet.
Herkesin müzesi var. Ee, Pera Müzesi açıldı. Bu müzeler sana gelmeye başladılar mı?
Şimdi e, söylediğin çok doğru. Bunun hiyerarşik olarak sanatçı bir eser yaratır, galeriye verir, galeri de müzelere veya kurumlara veya büyük kumpanyalara satar.
Evet.
Fakat Türkiye'de sistem böyle işlemez. Şimdi e, müzeler kuruldu ama bu müzeler mesela e, Sabancı Müzesi ne miktar çağdaş resim alıyor? Bunun bütçesi var mı? Böyle bir şey olduğunu ben sanmıyorum. Veya Pera Müzesi yaşayan sanata ne kadar destek veriyor? Bunlar tartışma konusudur tabii.
Evet, yani bunların hemen hemen hepsi zannediyorum aile koleksiyonlarını sergiliyorlar veya sergileyip geri veriyorlar.
Aile koleksiyonlarını, evet, Batı'dan bazı sergiler, paket sergiler getiriliyor. Fakat esasında e, bir tek İstanbul Modern'in çok büyük katkısı oldu. Hem parasal olarak oldu, hem onların tanınmasına çok büyük ön ayak oldu İstanbul Modern Müzesi. Eczacıbaşı'nın tabii çok önemli bir fonksiyonu var. Biz istiyoruz ki yeni kurulan müzeler e, galerilerden veya açık arttırmalardan hep çağdaş sanatı alsın ve yeni bir kuşak oluşsun.
Evet.
Ve bu yeni gelen sanatçılar e, güvence içinde yaşasınlar ve aynı zamanda üretim yapsınlar.
Evet.
O üretimlerin bir kısmı özel koleksiyonlara girsin, bir kısmı da müzelerde. Batı'dan gelenler müzeleri görerek o sanatçılara ilgi duysun ve batılı koleksiyoncular da artık Türk resmi almaya başlasın. Çünkü sadece Türk resmini Türklere satmakla bu işin gelişmesi biraz zordur.
Ee, sen ama zaman zaman yurt dışına da sergiler gönderiyorsun bildiğim kadarıyla.
Ee,
Fransa'ya gönderdiğini hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
zaman zaman yurt dışında sergi açtım. Mesela Almanya'da açtım, Bulgaristan'da açtım, Chicago'da açtım.
Evet.
E, fakat e, bunlar yani ses getiren bir şey olduğunu sanmıyorum. Çünkü burada daha büyük bir kapital, daha büyük organizasyonlar gerektiriyor. Hatta devlet destekli gerektiriyor ve strateji tayin etmek lazım.
Evet.
Mesela bir konulu sergi, bir çağdaş ressamlarımızın en önde gelenlerini alıp mesela Londra, New York, Berlin, Tokyo bunları gezdirmesi lazım. Yani bir yıl, iki yıllık programlar yapılması lazım. Burada Kültür Bakanlığı'nın çok önemli bir fonksiyonu olacağına inanıyorum.
Evet.
Fakat
Halbuki Kültür Bakanlığı ne yapıyor? Bir e, müzisyenle anlaşıyor. Onu bir büyük e, uluslararası sergiye veya fuara götüreceğini söylüyor ve son dakikada vazgeçiyor.
<laughs> evet.
<laughs> Böyle şeyler de yaşanıyor maalesef Türkiye'de.
Tabii.
Yani e, o,
Şimdi Kültür Bakanlığı tabii e, aslında eleştirmeli mi, eleştirilmemeli. Ben otuz beş sene olduğu için galericilikte şunu rahatlıkla söyleyebilirim.
evet,
E, Kültür Bakanlığı'nda benim hiçbir alakam olmadı. Yani hiç merak edip bir görevli dahi benim sergime gelmemiştir. Yani sanki Ankara çok başka bir ülke, biz de yabancıyız.
evet,
Yani orayla hiçbir bağlılığımız yokmuş gibi. Yani biz hep yok say- sayıldık. Sadece ben değil, diğer galeriler için de böyledir. Aslında Kültür Bakanlığı'nın e, çeşitli masalar kurması lazım Ankara'da. Mesela müzik masası, resim masası, tiyatro, işte neyse bunların
evet.